Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
Ben
Sen şeye bak, şorta bak.
AFK Reyna. Adam aldı Reyna'yı AFK.
Senin ananı sikeyim, niye AFK kalıyorsun orospu çocuğu? Ay, birine ES vurdum.
Düşmanı gördüm.
Birine ES vurdum. Onlar da bana ES vurdu anne. Ben birini düşürdüm.
Temiz.
Hadi, hadi oğlum. Hadi B, B komple B oğlum. Sik anasını onların.
Oha, yalan attı.
Yarrağıydık. İlk el. Adam ne güzel vurdu lan.
Spike yerleştirildi.
Gene koptu bağlantısı.
Ya orospu çocuğu ya.
Abi şu Reyna'yı öğretmeyin ya.
Abi adam Reyna aldı, AFK kaldı ya. Bunun avradını sikeyim senin ben. Oy.
Hava.
Tapık tapık tapık.
Arkana dikkat et.
Geller Burak. Tabancayı mı seveceksin? Sevle amına koyayım. Tabancayı sevle.
Görüş kısıtlanıyor.
Geliyor.
Burak var ya, senle de ne içip söylenir ha.
Gel.
<laughs> Ama hemen masaya duydurdun ya beni.
Amına koyayım var ya. Sen çalacaksın söyleyeceksin.
Biri var.
Geri kaçtı. İki tane B var.
O masa
Short bak, short short. Umut short'a git.
o masadan en son ben kalkmazsam şerefsizim.
Abi bu döndüler sanırım.
Ya senin ananı sikeyim ananı. Orospu çocuğu seni. Oo sikiş var oğlum.
Abi ya öyle.
Yalnız geliyorlar ha. Şş, Burak oradan bir girecekler şimdi. Sen hepsini tarayacaksın. Onlar da hep amına.
Hepsi midde.
Görüşürüz.
Of, hepsi midde. Geldi.
Geldi.
Gördün. O da Eko.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam o silahı güzel kullanıyor ama.
Ping'e bak, ping'e.
Ya siktir git çık amına kodum çocuğu oyundan. Siktir. Orospu çocuğu.
B'deler oğlum. Yani B hepsi B'de şu anda.
Son 30 saniye.
Tamam, yeni geldim zaten oyuna.
Senin ananı sikeyim, mikrofona bak.
Mama
Spike yerleştirildi.
Oyuna yeni geldim diyor ya.
Adam
He amına iki mermi at, mermi değiş. Çocuk ne yazdı bak. Orospu çocuğu yazdı ya. Çocuk da ne yazdı bak.
Oğlum.
Kendi ismini bilmen güzel yazdı. Uf.
B var.
3'e 1. Mid'de AWP var, dikkat. Mid'de AWP var.
Tamam.
Nice.
Mid AWP Reis'e temizlendi.
Hareket yapar.
Oğlum bu yeni skin lan Burak.
Hile bu.
Biri gitti.
Kör oldum.
AWP
Ananı yine. Orospu çocuğu.
alın.
Pinge bak.
Bir düşman kaldı.
Aferin. Helal. Sağda var. Sağ.
Son 30 saniye.
Aynen arkada geliyor. Arkanda. Sen en iyisi tam iyi yere git pus. Tabii.
Helal.
Bana bırak gel. A kapıya geç. Bak Raze var orada geç.
A kapı sıkıntı.
Çekilin yolumdan.
Oğlum.
B de var, dikkat.
Fazla. Oo B.
Uuu, B yoğunluk.
Oğlum adamlar içeri girmiş.
Şorttan geldi. Ah.
Bakıyordum bir tane görünce rapor vereyim dedim.
Spike yerleştirildi.
Alayı girdi içeri. Nasıl ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
What the fuck?
O değil de ilk vurduğun nasıl ölmedi ya?
Aa, gördün mü?
Lan hepsi B'de ama bizim adamların.
Senin öldüğün o değil de silah.
Mid Reyna.
AWP bak, AWP bak.
Mitrain mi?
Mid AWP kaynıyor.
Mid Reyna.
Mitrain mi peki?
<laughs>
Dedim.
Koşma lan koş.
Tamam, Reis burada. Hadi kırıl be.
Mid mid.
Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir serilikte atıştır ya?
Bizim adam kim?
Oo, short da var.
Gitti
Short'ta da var. Short'ta Raze var.
Nasıl direkt vuruyor bu ya?
Spike orada.
Hile midir nedir ya?
Çanta yolda.
Havada vurdu. Allah'ım sen.
Bir düşman kaldı. Şimdi biraz ölçüm yapalım.
Helal.
Diyor ya.
Aptal öyle.
Kimlerle oyun oynuyoruz Rabbim.
My Rob.
Ya bu.
A temiz.
Aa, bunlar B'ye gelecek abi.
Short'a dikkat. Short'a dikkat. Short'a dikkat et. Gene bak Raze burada galiba.
Middeler.
Evet, mid'de ses var.
Düşmanı gördüm.
Mid kaynıyor.
Spike burada, Spike.
Biri gitti. Bir düşman kaldı.
Jett'i görmedim hiç. Nereye atıyor?
Ne yapıyorsun lan bana? Kafama at amına koyayım.
Harbiden öldür bizi öldür ama öldür.
Son 30 saniye.
Jet buradaydı oğlum.
Tamam, bombayı koruyun ya. Bombayı görün yeter.
Jet'i ben gördüm ya.
Ben de gördüm, bana yedirdi hatta o.
Ben vurdum o ipneye ya.
B'nin içindedir o zaman o.
Son 10 saniye.
Seviliyordu.
Yo piç buraya geldi ya.
Bak Umut gitmiş almış AWP'yi.
Aa orada. Helal.
A'daymış.
Helal helal.
Nereden girdi? Short'tan
Normal değil
Şimdi o
girdi.
mi? Yani short.
pezevenklik amına koyayım diyeyim yani. <laughs>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Patladı bildiğin lan. Gel.
Kanka şeydeyim, karıcı kötü fabrikasındayım.
Sen.
Mid boş. Murat mid boş.
Sürücü kursunda mısın?
Evet. Evet. Ehliyet veriyorum canım.
Yalandan.
Doğru söyle, ne mesleği?
Edemezsin yalandan.
Sürücü ehliyeti veriyorum diyor.
Sürücü ehliyeti.
Göt ya.
Sürücü ehliyeti oğlum. Normal bildiğimiz.
Ağır vasıta mı?
Düşmanı gördüm.
Ağır vasıta.
Sen ne göt herifsin.
Ya kanki salak seni.
Botlarımı
Arkadaş ne kadar şanssızlık ya. Mid mid.
Abdest al abdest. <laughs> Ne oluyor amına?
Şuradaydı.
Bir düşman kaldı.
Bana operatör vermeyeceksiniz. Amına koyduklar.
Son 30 saniye.
Altında lan altında. Nasıl görmedin onu? Ben organizatörüm. By trip değil, by tripod.
O ne ya?
By Trip.
O ne?
Aa bundan sonra By Trip'sin abi.
Ya
Çok güzelmiş.
Aa aa aa.
o yan sanayi kanka. Çakma işlemleri yapıyor. Merdiven altı.
Organizasyon yapıyorum ben.
De kızım
Kongre, konser, fuar.
Dikkat et.
Kara alıp satıyor arada.
Ben de
A giriyorlar.
Çekilin yolumdan.
Ağacı bunlar ha.
Çıkıyor yandan, yandan çık, yandan. Yandan çık, yandan.
Düşman görüldü.
Ya bloklamasın ki.
Ah! Spike burada.
Lan oğlum onları değil.
Bir düşman kaldı.
Soldaydı o da. Helal olsun attı.
Oy! Oy! Görmeden vurdum.
Ben anlamadım neden öyle.
Amına kodumun oğlu. Yazılımcı olsan ne olur? Türkiye'ye bir faydanız yok amına koyayım. Bunlar anca illegal işlemler yaparlar.
Geliyor ha.
A mı geliyor?
Aha.
O geliyor. Geliyor.
Aa aa.
Aa.
Geçti soldan şurada. Ha,
Spike'a gel burada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu Lydia kesin hile beyler.
Bir gel artık ya. Gittiler gittiler.
dönüyorlar.
Ananı sikeyim. Beni de düşürdü lan.
Yerde kal.
Sage'i kötü değil, iyi oynuyorlar Sage'i.
Kimde valak var diyor ya.
Tamam.
Son 30 saniye.
Reportlarız.
Adam ben ışınlandım hani var ya benim Q.
Girdiler B B B B B.
E. Onunla giderken
Adamda bir sikiyor ya.
17 13 yaşında çocuk diyor beyler şuna der misiniz 17 yaşında diye.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Yani çok da bir fark yok aslında ama neyse.
Ha 13 17 ama.
Temiz temiz.
Koş abi.
Bakın şimdi.
E Q yok mu?
Bir düşman kaldı.
Oy.
Sen ne yaptın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda.
Ama oynaman lazım.
Evet.
La oynaman lazım, oynaman.
Go go.
Atladılar.
Oy.
Oo.
Oy. Oy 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 oy. O neydi lan?
Tek tabanca.
Beni bu akşam ağlattılar.
Hop. Evet, A'da ses var abi. A'da ses var, A'ya gelin. A'da ses var. Hatta çatışma var.
Geldim. Heaven'dayım.
Dikkat dikkat.
Çabuk gelin.
Aferin.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ben bu hero'yu oynuyorum.
Kardeşim yaş kaç?
33 33.
Hayır hayır şey diyorum ya. TZZ Suki.
Bu sefer abi B'de.
O da seninle aynı yaşta sayılır da.
Yo.
Oralarda
Düşman yerde.
benim bir iki dakika AFK kalmam lazım. Kusura bakmayın. Tamam mı?
Botun mu izliyor?
Tamam tamam.
Közlerimi almam lazım. Köze geleceğim yoksa.
Spike nerede lan?
B içinde.
Onur abi arkalayacaksın. Bir baksana buraya. Yardım. Short'taydı bak. Nereye?
Var bir şey bunlarda ya.
Bir düşman kaldı.
Dönüyor dönüyor.
Aldı mı lan?
Aldı aldı.
A mı dönüyor?
Sen A'dasın değil mi kanka?
Evet.
Sen A'da kal. B'den bombayı aldık. Tamam buradaymış.
Oğlum konuşuyoruz biz de sen Discord'da değilsin.
Oyundan konuşun.
Çekilin yolumdan.
Evet buradalar. A gelin abi. Hepsi A. Arkalayın arkalayabiliyorsanız. Jet geçti bu arada. Ha birini aldım vallahi arada.
Arkalayabilir bizi. Dikkat edin.
Spike aldı kaçıyor.
Abi bak gidiyorsunuz hemen gitmeyin.
Av başladı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Girdiler bak. Spike düştü, Spike düştü, Spike düştü.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Murat arkaya bak. Base tarafına bak. Evet, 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 evet. Heaven taraflarına. Bak gördüm base'de bizim.
Hayır ya. Skopsuzdum ya.
Son 10 saniye.
Arkamda.
Eda parmaklarım seni. Parmaklarım seni Eda.
Gördüm, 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 gördüm.
Ayakta kalan son oyun.
Ay vuramadım lan.
Kapının önünde de atalım.
Anladın değil mi dediğimi?
Anladım.
Heh. Rush, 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 rush gir.
Düşmanı gördüm.
Sağda.
Spike yerinde.
Abi can var mı? Can var mı?
Senin için.
Kırdı kırdı duvarı.
Düşman.
Girdi girdi. Öldü.
Abi ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı avradını ya. Murat. Sen attın mı bomba benim oraya?
Solda.
Taretimiz gitti. Hiç tamam.
Sağda var çözüyor.
Çözüyor. Çöz. Oğlum bombayı.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
İyi bak, iyi bak, al bak.
Hoppa.
Sık ona, sık ona, 115 vurdum. Sık ona, sık ona, sık ona, sık ona.
Öldüm, öldü öldü. Tamam sakin.
Oğlum korktum ya.
Yardım. Abi sıkıştım. Abi can var mı?
Kendime basmam lazım.
Düşman görüldü.
Solda biri var. Ben direkt kaçtım abi. Go B, go B.
Abi ben burada sıkıştım vallahi.
Sen niye sıkıştın oğlum orada?
Taret var oğlum benim, koşsana.
Abi o din ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu adam kesinlikle hile bu.
Odin çekmiş adam.
VZX. Kesinlikle report dedim bence.
Yanıma döndü abi.
Ya basacağım şimdi mikrofona, ana avrat küfür edeceğim şimdi buna oğlum.
Son 30 saniye.
Adam geliyor buluyor yerimi.
Orospu çocuğu sen. 4'e 12 oynuyor. Amına kodum rezil köpeğe.
Duvar.
Kanka 10 saniye kaldı.
He.
Yani benim mid sende, karışmayacağım. Bir daha nereye gittiğimizi yazarsan seni reportlarım.
Abi bak.
Hayır oğlum, taktik yap.
Ben bakamıyorum.
Oğlum nasıl taktik yapıyorsun? B'ye gidiyoruz diyorsun. B'ye gidiyoruz zaten.
Tarek gitti.
Abi Mid'de Ares abi yeter artık. Mid'de arkanızdan geliyor. Jet'i vurdum da.
Düşman görüldü. Düşmanı gördü.
Oo 5 canım var, 5 canım.
Bay bay.
5 5 5 5.
Abi beni kaldırabilir misin ya? Operatörüm gitmesin.
Bu ne abi?
Bir düşman kaldı.
O da soldaydı.
Görevin daha bitmedi.
Burak abi, Burak abi sen benim operatörümü almaya gider misin?
İyiymiş. Öldürüldü. Bay bende.
Bak. O, bak Jet'i vurdum tamam mı havadayken?
Mid gelin mid.
Öbürü de geldi beni Ares'le arkaladı.
Ultim var.
Oğlum mid gidelim diyorsun. Burada duruyorsun. Yürüsene.
Sen niye yürümüyorsun? Sen daha iyi oynuyorsun.
Ben seni oyun sonu reportluyorum kardeş. Kusura bakma.
Kim?
Ben de seni reportluyorum.
Acıdı mı?
Amına koyayım oyunu zaten free kazanıyor. Senin rankın demir falan olacak. Demir 1, demir 2 falan yani.
3.
5-12 gidiyorum kanka ama.
At iyisi, at iyisi, at iyisi Burak abi.
Bakın şimdi.
Allah Allah. Gel gel, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Vurmayacağım. Vurmayacağım ben.
Kapıyı kapat, kapıyı. Burak arka sende.
Bir düşman kaldı.
Vurdu ya.
Ben şimdiden reportluyorum bu arada takımı sabote etmeden.
Bir de Reyna oynuyor yani.
Ne anlamadım.
Bu Reyna'yla Discord'da mı konuşuyorsun?
Oğlum bu maç kötü. Ben sen gibi o kadar çok oynamıyorum.
Biz
Üniversite sınavına hazırlanıyorum ben.
üniversite sınavı mı?
Aa lan ben mutelemiştim onu, çok konuşuyordum.
Gir gir.
Hayır hayır hayır, can can.
Dikkat dikkat.
Ananı sikeyim. 30 canım kaldı.
Orada biri var.
Çekilin yolumdan.
İki kişi öldü, iki.
Reyna ne yapıyorsun kardeşim? Reyna neyi bekliyorsun vurmak için? Sıkıntın mı var?
Düşman görüldü. Birden fazla düşman görüldü.
Orası sende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hazır oldum.
Rezil.
Oradan short'u tut. O, geri çık ondan sonra bir kişiyi vurduktan sonra bizim base'den sniper'la kes.
İlk ben sıktıydım ama
Görüşürüz. Tarek gitti.
Havan da aman da salak. Lan yukarımda. Ya ona da sağ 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 arkanda.
Düşman
Reyna sağ Reyna. Geliyor arkada.
Oğlum bu ne ya?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Arkalıyormuş piç.
Ananı avradını sikerim orospu çocuğu.
Ha tabii tabii tabii.
Ne diyorsun lan göt herif?
Ha, ha, ha.
Hayırdır lan? Hayırdır lan sen? Hayırdır? Ben yapma ananı Avradını burada yerine
Ama
Sus lan.
Adını
Fena sikerim ha yavşak. Fena sikerim ha yavşak.
Yaparsın yapar.
Hadi hadi oyununa bak sen adam var.
Dur dur.
Ya siktir git ananın amına sikeyim orospu çocuğu.
Ya oğlum boş yapmayın. Neyin kavgası bu ya?
Rakip öldürüldü. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Hadi bakayım. Spike bende.
Avradınızı sikeyim ya. Sessiz olsanız amına koyayım ya.
Kalan son oyuncu.
Burak abi arkada.
Aferin velet.
Arkandan geliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Baba.
Tek tabanca.
Tamam. Reportla. Bu kadar.
Hiç.
Report.
Banlamam ki.
Sen takımı sabote eden banlanacaksın zaten.
He he aynen banlamazsam yalnız bilgisayarını eklerim.
Hesabımı hackleyeceksin.
Aynen yazılımcıyım dedim ya ben.
Tamam sen yayındasın. Eğer benim hesabım hacklenirse sana da dava açıyorum. Bak haberin olsun.
Düşmanı gördüm.
Peki benim hackleyip hacklemememi nereden anlayacaksın?
Düşmanı gördüm.
Tehdidini ettim bir kere.
Ya anasını.
Bilgisayarı incelerler. Bir şey bulamazlar.
Lan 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 oğlum lan koru lan.
Nereden biliyorsun? Sadece tehdit et. Evet. Benim babam avukat da.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Tamam senin baban savunur.
Eğil.
Tamam o zaman. Çekişmeli geçer.
Bir düşman kaldı.
Allah. Kaç abonem var lan bu arada merak ettim.
Sol.
Kaç abone var?
Güzel ultiydi lan.
Saldıranlar kazandı.
Sıkıldım.
10K dönüyor annem.